Çünkü affetmek küçüksün, gerçekten küçüksün. Erdemlik ben ona kaç kez yanaştım. Ya o bizim büyüğümüz, Ama o bizim saygıdeğerimiz. Tamam. Yani Bülent Hanım hakikaten bir diva. Gerçekten bir. Of. Yani onun da bir tabii ki bu stresleri var. O divaların ıı, kükremesi de başka oluyor yani devlerin Ne devlerin diye yani. Kükremesi de... başka olur da ama şimdi yani hatlı, dev bir devle de dev de benim, benim da var. yani bir tabii dev de ki. De ben. Bak şimdi sen de devsin, hepimiz deviz. Evet. Ona kalırsa ama onun Hadi bir büyük, büyük var. büyüğümüz derse evet evet ama şimdi, bilmiyor gibi de yapma lütfen Safiye. Susmak sükut altında bir dakika ama var. yani neler yaptığını bana Biliyorsun. Biliyorum, biliyorum ama o da sonradan yani pişman olmuştur bazı şeylere. Ya bir an insan insan fevri. Bak aşkım. Ama işte... insan arkadaşını, sanatçı arkadaşını o kadar kırar mı bebeğim? Bak şimdi o. ...kırmak değil, o bir anda tabii gurbete eldeyiz, hepimiz de sinirlerimiz... ...şey oldu, gerildi hayatım, gerildik. E, ülkemizden uzak, memleketimizden uzak, her yerden uzak... ...bir ki sıcak, bir de çok sıcak cayır cayır yanıyor. O sıcağın verdiği bir stres var. E, yani Bülent Hanım'ın da... E, ...yemiyor hayatım, yemediği için de stres beynine vurdu bir damla bir şey yemiyor. Portakal yani. suyuyla, e, ananas suyuyla yaşıyor. Aman safiye Gerçek ya. Gerçek söylüyorum. O sinir Yedi de yiyor ama sucukları götürüyor, her şeyi götürüyor. Ya getirdi canım, Hı. şeyinden getirtirdi ya. Yedi çok güzel sonra... yiyor, istediğimi çok güzel gönül alıyor. Ama ben artık gerçekten yoruldum ondan. Gerçek, gerçek. Yani ne yapman lazımdı acaba hmm. onun sinirini kaldırmamak için, ne yapman gerekirdi? Bir boynuna sarılsaydın, ben sana ne yaptım Bülent'cim deseydim. Kaç kez ben affettim onu, kaç ben sana ne yaptım? Kaç kez yaptım bunu, bak, kaç kez. Biliyorum bak şimdi, ben senin yerinde olsam Hı. ne yapardım? O tartışmada kalkardım, Bülent Hanım'cım niye bu kadar sinirlendin? Ne yaptım ben sana? Yapıp böyle yalandan öpseydim vallahi bak. Ben olsam onu yapardım. Yapmadın mı? Sen... mı? Ya Yaptım kaç kez. Dalaştınız bizi sen ona, o sana. Of Safiye, of Safiye İnanamıyorum sana gerçekten Niye inanamıyorum hayatım? ya. Niye bu kadar koruyorsun Bülent'i? Bir çıkarın Bak. mı var bebeğim? Bir çıkarın Bak. Mı, var bebeğim? mı var bebeğim? Bana Hanım Safiye Hanım'ı hiç beklemediği yerden köşeye sıkıştırıyor. Gerçekten beni düşündürmeye başladın çıkarın var diye. Hayatım benim hiçbir zaman insanlardan çıkarım yok. Tamam o Bülent Ersoy ben de Safiye soymam. sen de yani, kalsın. Evet. Benim çıkarım mı karam yok insanlar. Ama sürekli koruyorsun bebeğini. Korumak değil bak seni de korurum. Başkasını da korum. Ben insanlar Hiç kavga da görmedim. İnsanlar benim insanlar kavga da etse, küsseler de hep derim ki onun arkasından atmıştır aslında. Onun arkasından atmıştır. Derim ki ya senin için böyle söylüyor biliyor musun? Ne kadar güzel şeyler söylüyor deyip onları barıştırmaya çalışırım. Ya ben yangına niye körükle gideyim? Niye ben ne zaman görsem bu? seni Bülent'in yanında sen sürekli kahkahanı, canım, cicim. Yani ben senin yanına yazışıyorum Bülent Hanım varken. E? Sen kalkıyorsun. Ne yapıyorsun? Yani o an böyle bir surat asıyorsun. Yüz çevirdiğim bile oldu yani olmadı mı? Bak şimdi. Oldu. Şey. Bülent'in yanında değişiyorsun. Bülent, yanında Bülent yokken bana çok tatlısın. Aa, aa. Hadi gezelim Banu'cum Banu diyorsun. Hayatım o başka. gidelim onu yapalım bunu yapalım. Ama Bülent'i Bülent gördüğün zaman değiş bir değişiyorsun. Kusura bakma yani. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben ben dostacı o... söyle. Dostacı söyle. Dostacı söyle. Ben Bülent'ten korktum falan yok Bülent. Niye Hanım'dan. korkacağız? Kimse kimseden korkmaz. Bak şimdi yani. Bülent Hanım da bana da yaptı. Biliyorsun televizyonda bana bağırdı, kızdı. Neler söyledi? E ne oldu? İnsan ne oldu? El öpmekle ağız mı kirlenir? Yani insanlar küçüldükçe büyür hayatım. Nedir yani? Elbette Biz ama niye... sürekli benim e, bir... gibi benim gibi bir şey ben Ben korkmuyorum ondan asla. Ay kimse öyle ben, ben hiç bittim, korkmam. Allah'tan, Allah'tan, Allah'tan başka. başka. kimseden korkmam. Ben de korkmam. Ben saygımdan dolayı. Ya ben biri ben gördüğün anda neredeyse hemen bir surat a, asıyorsun. A, ben surat değilim. Konuşmuyorsun. Değil bak şimdi sen bana... Aa Bülent bile dedi ki bana kaç kez. Ne dedi? Safiye. Ben samimiyetimizi anlatıyorum. İnanmıyorum dedi. İnanmıyorum. Kaç kez dedi. Ne inanmıyorum? Benim dışımda samimiyet mi kuruyorsun Banu'yla dedi. Hatırla, ile demek ki dedi ne konuşuyorsanız bilmiyorum. Hayatım yani... biz onu mu eleştiriyoruz da? O ki biz dedikodu falan mı yapıyoruz acaba? Bülent Hanım'ı mı çekiştiriyoruz anlamında mı? Söyledi diyorsun, hayır. Ya ya ben bilmiyor. her zaman iyiydim. Bilmiyorum ben yani. Ben sana sinirlendiğim şey neydi biliyor musun? Yani kızdım. Yani. Bir beni şey yaptın bir, ee, ezdin, sen de beni ezdin. Nerede? Izdin. Sen neler yaptın bana Safiye? Bak şimdi başa geldim. Ben sana mi? hep dostane yaklaştım, sen ya sürekli sen... insanı ısırıyorsun yani. Aa, Öyle mi dedim? Hayatım dalga evet, geçiyorsun yaptım. benimle. Yaptın, benimle sen dalga yaptın. geçiyorsun. Estağfurullah. Gülmelerinle, Aa, alayla, küçük görmeye çalışıyorsun Aa, beni. Ben... Yemin ediyorum Hayatımda bak, onun üzerine gıcık hayır, kaptım, sana hayır, da olmaz. Hayır, hayır, hayır. Benim var. hiçbir şey zoruma Hı -hı. gitmedi. Sen var ya... Sen Sessizliğin ya, ne? Ben, Bizi, tabi, ben iyi hiç polis, sessiz değilim. Sen iyi polis Hayır, Ben, kötü polis Kızdığım zaman oo, hiç Asla. kızarım yani. Sevdiğim zaman da Ay coşarım. Ayrıca seviyorum Kesinlikle. seni biliyorsun. Ben de seni seviyorum. Sen, sen benim canım arkadaşımsın. Yani. Ezme arkadaşım. Tamam bu gurbette bana çok tatlı da zaman zaman arkadaş oldun itiraf ediyorum. Ama sen bunu içinden ama söylüyor musun? Söylüyorum ama Kalben mikser söylüyor olduğunu musun? da kabul et. Mikser de kab olduğunu ne kabul et. Ne demek mikser anlamadım. Ben şöyle bunu bir, bir karıştırdığın ortaları. Ben. Evet sen. Ben hayatımda dedikodu yapmam. Sen. Kesinlikle sen, tabii ki emin yapmam Emin misin? tabii. Kesinlikle. Oh my, o my gün god. Düğüne gittiğimizde söyleyelim. Oh söylüyorum. my god inanmıyorum. Allah'ım Allah'ım. Ne Allah dedim ben sana? Ay işi dedi kodu yapmam. Kaç kere hissettim. Ya işte bana bir çomak sokmuşundur tamam. kesin. Ben. Çomak sokmuşundur bana Aa. dokunmayan ah yalan bin yıl yaşasın. Benim içim dışım bir. Niye bana e, <gülüyor> bak <laughs> safi demek. Düşün. Safiye demek e, sözlükte ne demek biliyor musunuz? O zaman Saf. ona layık ol. Saf ve temiz anlamındadır. O zaman ona layık olmaya bak. E, benim içimde hin yok ki. E, ben zaman... layık bir insanım. Tamam. Sana ne yaptım ben? Siz Bülent Hanım'la tartıştınız. Anlatabiliyor muyum? Evet. E şimdi Bülent Hanım da orada... Güldün, Ama hiçbir güldün, gün beni korumadın, hiçbir gün, gün güldün, beni... Güldün güldün güldün. Beni güldün. savunmadın Dağında. yani bu, pek bir şey soracağız. Savunmadın da, da. Tamam. Hiçbir bir güne bir gün... ...beni Bülent'in yanında... ...hiç savundun mu? Hayatım ne yaptın da şimdi anlamadım, siz ikiniz dalaşıyorsunuz. Senin ne işin var? Ne karışıyorsun dese ne yapacağım? Haklı olduğum yerlerde hep sustun böyle. Ama dedim ki ben sana Hasta Hayır. olduğum anlarda hiç Aa. inanamadınız. Uçaklarda Hayır. gördün halimi. Havaalanı, şık havaalanında da. Gelmedi daha, daha seyahate giderken gördün. Ee, uçakta şeye, ben senin yanına geldim. Indiğim, lütfen, lütfen. Bir dakika. Hindistan'a sana indiğimizde bak, ne kadar görüncü, 5 kilo terliyorsun yavrum o dedin. O gördüğüm de var. Biliyor musun bir dakika. Eğer ki tamam, şeyde uçak varsa Uçakta yanında ama, senin ama, yanına Ama biz kimse gelmedi ben geldim. <laughs> evet. Ben yanına koştum. Burcu'yu uyandırdım. Hadi hadi dedim. Tamam. Kim ki, hadi sümar. "Hayvanın 5 kilo ter dökmüşsün yavrum." dedin. Dışarıda da değiliz. Biliyorsun oteller buz gibi. Evet. Ondan sonra "5 kilo ter döktün yavrum." dedin. hastalığına bak. Bana öyle diyorsun. Ama Bülent Hanım'ın yanında Bülent'in. Ben Bülent'e kötüledim mi seni? Aa Bülent'in yanında. Ya ben çocuk Ay, muyum yani? da seni ikide bir kayıracağım, kayıracağım. Ay bir dakika. Yani iki kişinin arasına ben niye gireyim? Nedir acaba? Olay nedir? Bir anda... Ay Safiye'm, uyu artık bebeğim. Bütün enerjimi alıyorsun sen. Hadi uyu Ay. sen. Hadi bebeğim. Hadi benim canım arkadaş. Tuğan Hanım tartışmayı ani bir trenle sonlandırınca Safiye Soyman niye uğradığını şaşırıyor. İyi uykular sana bebeğim. Hadi Gidiyor hadi musun? yat yat yat. Ha? Gidiyor musun? Ha, e, e şey, ya, ben hayır, de. Eski sen de yolun ah. bence. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Hayırdır sen ne yapıyorsun? Ben de uyumak istiyorum ah. burada. Ah. ah. Ulan bu elbisenle mi yatacaksın? Ne, Ay, gibi ne fark etmez ya, şimdi geceliğim yok burada yani, of! Aman bu şapkayla mı yatacaksın? Şapkamı da çıkarırım şimdi. Allah Şu, Allah! Şöyle yatsan ne olur yani, Ay ne olur? olur? Nasıl yatacaksın sen, yatamazsın böyle, ben... Ya ee, biraz daha sohbet ederiz, uyuruz biraz. şapkamı çıkarırım, ben oraya koyacağım zaten. Sohbet etmiyorsun ki anam, batırıyorsun, iğneleri batırıyorsun. Aa, hangi iğnelere? Ee, bana batırıyorsun. He, hiç yapar Bak şimdi, ben. uyuyacağım, dalacağım hayatta ben hiç kimseyle yatamam. Ben bu da yatacağım, kalacağım dedi. Hadi git sen, ben kolundan tutup da kovacak halim yok ya. Şaşırdım kaldım. Yani niye kalmak istedi, niçin yatmak istedi anlamadım onu. Beni çok kırdı herhalde, kendini affettirmeye geldi galiba. Hadi, Ay. hadi, hadi. Ay. Sen az değilsin Banu, biliyor musun? Böyle ince ince beni böyle gene... Aşk olsun canım bir arkadaşım, aşk olsun bebeğim. Canım diyorsun, bir yerden canın çıksın canın içinden. Vallahi billahi diyorsun. Demem. Ben şimdi nasıl uyuyacağım? Bana yaptıklarını sana ödetiyorum da ondan bebeğim. Ben mi? Ben evet, hayatımda Bülent sana ne yaptım? Hadi uyuyalım, Bülent hadi uyuyalım. Diyor of Safiye. Hadi hadi, boş ver, tamam. Kalk şu ışıkları kapat, yatağa geri gel. Zaten Bülent beni yordu haftalardır. Hadi bebeğim, şu gurbette yalnız kalmayayım dedim bir gece, hadi bebeğim. Hayatım anladım da yani, seni kimse yormadı ki. Nasıl ay sen hala Hala bana... savunuyorsun Bülent'i tamam ya. Allah, hadi hadi, yemeceğim? kalk kalk kalk. Kalk şu ışıkları kapat. Ay ne bağırıyorsun ay? Kalk bebeğim. Allah Allah, ne bağırıyorsun güzelim? Hayatım. Of, uyuyacağım yani, uzattıkça ama, uzatıyorsun abi, yani. Yatamam ben hayatta yatamam. Tabii ama kapatmadım zaman. bu ışıkları. Işığı kapatayım dur hele. Hadi bir de, kapat şu ışıkları. Şapkamı da oraya koyabilirim değil mi? Evet ama dur bakayım nasıl tamam. uyuyacaksam ben bilemedim. Uyursun uyursun, uyursun uyursun uyursun. <laughs> uyursun. Ya orada.